Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlere marulun göbek kısmını nasıl değerlendireceğimizi anlatacağım. Bizim sürekli tükettiğimiz bir besin marul. Onun göbek kısmının bir özelliği var. Daha sonra büyüme özelliğine sahip, tekrar gelişebiliyor. Ben elimde 3 tane göbek var şu anda. Bir tanesini yaklaşık bir hafta önce suya bıraktım. Bir tanesini 4 gün önce, bir tanesini de 2 gün önce bıraktım. Şöyle bir yakından size gösterirsem. Mesela şu ilk bıraktığımız, gördüğünüz gibi yandan filizleri çıkmış ve büyüyor. Şu yaprağı bırakmış. O daha küçüktü bıraktığımda. Şu anda o da büyüdü. Ve altından kök çıkmaya başladı. Bunu birazdan toprağa dikeceğim. Orada gelişimi devam edecek. Şu diğeri ise bunun daha rahat saksıda durması için şöyle üç köşesine kürdan taktım. Böylece bir bardakta rahat bir şekilde yetiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aradan filizler vermişti. O filizleri koparmadım. Onlar büyümeye devam etti. Bir de göbek kısmından birkaç tane bıraktım. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Şu bir kıvırcık marulun göbeği. O da gördüğünüz gibi hafiften o da kök vermeye başlamış. Şu üst kısımlarında filizler çıkmaya başlamış. Bu zamanla büyüyüp büyük yapraklar verecektir. Evet, şimdi bu köklenmiş olan marulun göbeğini toprağa, saksıya gömüyoruz şu şekilde. Fazla gömmeyelim, köklü kısmını sadece gömeceğiz. Bu şekilde bunu 2 günde bir düzenli suladığımız takdirde bu güzel bir şekilde yapraklar verecek ve bizler de bu yaprakları kopardıkça yeni yeni yapraklar çıkacak. Böylece marul ihtiyacımızı karşılamış olacağız. Evet değerli dinleyicilerimiz, sizler de bu şekilde marullerinizi değerlendirebilirsiniz. Bugün yine sizinle bir ayet paylaşacağız inşallah. Rabbimiz Araf suresi Ayet 31'de şöyle buyuruyor. Ey Ademoğulları! Her namaz kılacağınızda güzelce giyinin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Rabbimizin bu mesajına bizler de kulak vererek her davranışımızda, gerek giyinişimizde, gerek yememizde, içmemizde her zaman tasarruflu olmaya, israf etmemeye gayret edeceğiz. İsraf etmek yerine malımızı Allah yolunda infak etmeye, sadaka vermeye ve ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya gayret edeceğiz. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.